Kurban Bayramı tatiliyle birlikte büyük şehirlerden Anadolu'ya göç başlamıştı. Tatili erken tamamlayanlar dün geceden bu yana dönüşe geçti ve hem otogarlarda hem de yollarda yoğunluk başladı. Hatta öyle ki zaman zaman trafik durma noktasına geldi.
Doluluk başlamaya başlamıştı.
Yavaş yavaş dönmeye başladılar.
Trafiğe takılmayalım diye erken çıktık.
Bayram bitti, işe devam.
Dönüşe mi geçildi İstanbul'a?
Evet, evet.
Elinde yastıklarınla nereden geldiniz İstanbul'a?
Tosya'dan.
Biz Iğdır'dan geldik.
Eskişehir'den geliyoruz.
Memlekete sevdiklerine ziyarete gidenler veya bayramı fırsata çevirip tatile gidenler artık bayramın son gününde memleketten getirdikleri yiyeceklerle İstanbul'a dönmeye başladılar.
Bir valizle gittim. Gelirken de iki tane torba daha ekledim.
Yardım edeyim size.
Teşekkür ettim.
Bayağı çuval çuval getirmişsiniz.
Sağ ol kızım.
Bayram için mi oradaydınız?
Evet, evet.
Nasıl geçti bayramınız?
Güzel geçti.
Kayseri'de.
Kayseri'den neler geldi? Pastırmalar var mı çantada?
Evet.
Ne getirdiniz peki İstanbul'a?
Valla Kars Kağızman'dan bestil aldık.
Nereye özel bu?
Kars Kağızman. Evet. Çok güzel.
Kaç saat sürdü yol?
24 saat.
24 saattir otobüs yolculuğundasınız.
Evet.
Bitlis'te kimleri gördün, kimleri ziyaret ettin, el öptün mü?
Öptüm, bayramlık elle.
Peki harçlıkları topladın mı?
Topladım.
En çok nereden gelenler var?
Nereden gelen var? Çanakkale, Kırklareli, Tekirdağ, Edirne.
Trafik de vardı. Bayağı bir trafik de vardı. Biraz rötarlı geldik zaten.
Tatili bitenlerse dönüşe geceden başladı. Çanakkale ve Kırıkkale'de ise uzun araç kuyrukları oluştu.
Kurban Bayramı tatiline bitimine 2 gün kala feribot iskelelerinde ciddi bir yoğunluk oluştu. Zaman zaman 2 kilometreyi aşan kuyrukları eritmek için feribotlar aralıksız sefer yapıyor.